Bir zamanlar büyük bir şehirde yaşayan Efe adında tatlı mı tatlı 3 yaşında bir çocuk varmış. Efe oyuncaklarla oynamayı çok severmiş. Evinde rengarenk bloklar, pırıl pırıl arabalar ve sevimli ayıcıklar doluymuş. Her sabah uyandığında oyuncak sepetine koşar ve saatlerce kendi başına oyunlar oynarmış. Fakat bazen ne kadar çok oyuncakla oynasa da bir şeylerin eksik olduğunu hissedermiş. Bir gün Efe'nin en yakın arkadaşı Gökçe, Efe'yi ziyarete gelmiş. Gökçe, Efe gibi oyuncakları çok severmiş ama evinde çok fazla oyuncağı yokmuş. O gün Gökçe, elinde sadece küçük bir oyuncak bebekle gelmiş. Efe heyecanla oyuncak sepetini gösterip, "Bak Gökçe, ne kadar çok oyuncağım var," diye anlatmaya başlamış. Gökçe'nin gözleri parlamış ama bir yandan da sessizce oyuncağını elinde tutmaya devam etmiş. Efe arkadaşının neden sessiz olduğunu anlamamış. Onunla hemen kendi oyuncaklarıyla oynamaya başlamış. Ancak Gökçe sadece elindeki bebekle oynamaya devam etmiş. Hiç Efe'nin oyuncaklarına dokunmamış. Bu durum Efe'yi biraz düşündürmüş. Efe, Gökçe'nin neden bu kadar sessiz olduğunu merak etmiş. Sonra Efe, babasının ona bir gün anlattığı bir hikayeyi hatırlamış. Babası ona paylaşmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatmıştı. Paylaştıkça mutluluk büyür, dermiş babası hep. Efe bu sözleri hatırlayınca oyuncaklarını Gökçe ile paylaşmayı denemek istemiş. Efe, en sevdiği blok setini almış ve Gökçe'ye uzatmış. "Gökçe bak, bu bloklarla birlikte çok güzel kuleler yapabiliriz," diye düşünmüş. Gökçe'nin gözleri sevinçle parlamış, hemen Efe'nin yanına oturmuş ve birlikte bloklarla oynamaya başlamışlar. İkisi birden büyük, rengarenk bir kule yapmışlar. Kuleyi yaparken ikisi de kahkahalarla gülüyor, birbirlerine blokları uzatıyormuş. Efe, oyuncaklarını paylaşmanın ne kadar eğlenceli olduğunu fark etmiş. Gökçe de Efe'nin bu davranışına çok sevinmiş.
O gün birlikte hem oyuncak bebekle hem de Efe'nin arabalarıyla oynamışlar. Efe o akşam yatağına yattığında çok mutluymuş. O güne kadar oyuncaklarını tek başına oynamayı daha eğlenceli sanmış. Ama o gün Gökçe ile oyuncaklarını paylaşarak oynadığı oyun çok daha keyifli geçmişti. Yatağında gözlerini kapatırken babasının sözleri aklına gelmiş. Paylaştıkça mutluluk büyür. Ve gerçekten de öyle olmuştu. Efe o günden sonra oyuncaklarını paylaşmayı her zaman hatırlamaya karar vermiş. Ertesi gün Gökçe yine Efe'yi ziyaret etmiş. Bu sefer yanında bir kutu renkli boyalar getirmiş. Gökçe boyaları Efe'ye uzatarak "Beraber resim yapalım mı?" diye düşünmüş. Efe büyük bir sevinçle Gökçe'nin teklifini kabul etmiş ve hemen boyaları almış. İkisi birlikte büyük renkli resimler yapmışlar. Efe o kadar eğlenmiş ki boyalar bittiğinde bile resim yapmaya devam etmek istemiş. Resimleri odalarının duvarına asıp her gün hatırlamak istemişler. Her ziyaretlerinde Efe ve Gökçe yeni oyuncaklar ve oyunlar keşfetmişler. Efe paylaşmanın sadece oyuncaklarla sınırlı olmadığını, aynı zamanda neşeyi, kahkahayı ve mutluluğu da paylaşabileceğini öğrenmiş. Efe o akşam yatağına uzandığında paylaşmanın ona ne kadar huzur verdiğini anlamış. Yavaşça gözlerini kapatmış, odasındaki oyuncaklara son bir kez bakıp gülümsemiş. Çünkü artık oyuncaklar onun için sadece birer eşya değil, arkadaşlarıyla geçirdiği güzel anıları hatırlatan birer hatıra olmuştu. Gözleri kapanırken içini büyük bir mutluluk ve huzur kaplamış. Ve böylece Efe her gece yatağına huzurla girip paylaşmanın güzelliğini düşleyerek uykuya dalmış. Gökçe ile geçirdiği her gün ona mutluluğun en güzel yolunun paylaşmak olduğunu öğretmiş. Her yeni gün Efe için yeni bir paylaşma hikayesiyle başlamış. İyi uykular Efe, tatlı rüyalar.